Arkadaşlar köpekler kurtların geçtiği bölgeye geçti. Hemen Karabaş anladı. Hatta Karabaş da anlamamış, Dağlı anlamış. Evet. Aslanım benim be. Kurtçu köpek nasıl olur ha? Bakın şimdi kurtçu köpek nasıl olur arkadaşlar. Kurtların geçtiği bölge bak. Bir hareket bekliyor. Şu paşanın hareketleri bak. Şu an bir hareket. Bak. Zeynep. Zeynep kurdun geçti. Elleri kokluyor. Ha. Arkadaşlar. Kamerayı almadım bugün. Zeynep. Bakın bakın bakın. Paşanın kafaya bakın arkadaşlar. Paşanın kafaya bakın. Bakın. Bir hareket ya, böyle bir hareket. Hani şöyle diyor ki bana diyor bir hareket göster diyor böyle. Bakın. Bu kurdun leşi arkadaşlar. Aksiyon kamerasını almadığım için video sallanıyor arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Bakın şimdi. Buraya fotokapanımız nereye vurdu arkadaşlar? Fotokapanımız tam bu çamdaydı. Bakın. İşte bu ağaçtaydı. Tam buradaydı arkadaşlar. Bakın. Şu şekildeydi. Kurtlar bu şekilde geçiyor. Erkek kurdu tam burada yakalamış arkadaşlar. Yani bakın ne kadar geç algılamış. Yani hemen hemen şurada. Bakın çam burada. Yaklaşık 2 metre falan, 2-2,5 metre arasında anca algılamış. Dişi kurdu. Zaten onu algıladığı için dişinin ayağı buraya takılıyor arkadaşlar bakın. Muhtemelen bu çama ya da şu buna şeyde bu çıtırtı oluyor çünkü.
Tam buradaydı fotokapanımız. Şimdi arkadaşlar eğer buraya değil de şöyle yol tarafına kursaymışız çok net bir görüntü alabilirmişiz. Yani o bakın geldikleri yol güzergah zaten çok belli bakın. Oradan doğru geliyorlar böyle. Orada çok belli bir şekilde. Bakın paşaya bakın paşaya. Paşaya bakın arkadaşlar. Oğlum odakla be ha. Nerede lan köpek gitti. Daha yukarı geçiyor. Yukarı geçiyor arkadaşlar. Yukarı geçiyor. Yemin ediyorum arkadaşlar bir hareket böyle yani. Şöyle kurdu bir görse var ya hani yani şöyle şey yaparken bir görse direkt indirecek de arkadaşlar. İşte onu bir türlü göremedi. Hani o hareket yok. Aşağıda oğlak bağırıyor lan. Bakın Zeyna yine gitti. Zeyna yine gitti arkadaşlar. Zeyna kolaçan ediyor etrafı. Ulan şşt. Kurdun kılını yiyor dağlı. Lan oğlum yeme lan. Bir de boğazına bir şey oldu oğlum. Şşt, yeme yeme. Evet. Köpekleri buraya getirdim arkadaşlar. Şu anda bakın. Kurtlar buradan geçeli yaklaşık dün fotokapanı aldığımız gün müydü? Dünden evvelsi gün aldık arkadaşlar. Aynen. Aşağıda bir oğlak geride kalmış ama büyük ihtimalle bizim bir abimizin ses geliyor çünkü. Şimdi arkadaşlar 2 gün, 3 gün oluyor arkadaşlar kurtlar buradan geçeli. Yanılmıyorsam 15'inde geçtiler. Bugün ayın kaçı ki arkadaşlar? Bugün ayın 17'si aynen. 2 günü falan oluyor arkadaşlar. Kurtlar geçeli. Tabi kokularının silinmiş olması çok normal yani. Bakın buradan doğru yolu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yollar işte hep onların, hayvanların yolları yani. Böyle hayvanların geçiş yolları. Ama buraya bir geliş noktası vardı arkadaşlar. Hul, hul, hul. Zeyne, Zeyne, Zeyne. Zeyne geliyor arkadaşlar. Aferin benim kızıma. Aferin. Şöyle bir taş atacağım bakalım arkadaşlar. Şu şeyi uzaklaştırayım, bir taş atacağım. Bakın aşağı doğru. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum.
Arkadaşlar paşa var ya bu paşa. Yemin ediyorum tam bir psikopat ya. Bakın köpeği övdüğümden değil. Köpeğin ben dezavantajlarını da size söylerim ama harbi psikopat bir köpek yani. İnsanda bir gram korku olmaz mı ya? Böyle bir şey yok ya. Zeyne de aynı şekilde. Zeyne de paşaya ayak uydurmaya başladı. Neyse. Yavrular gidiyor aşağı doğru yine dağlı falan. Karabaş. Pardon, dağlı gidiyor arkadaşlar. Dağlı burada bir koku aldı. Bu neymiş lan? Allah Allah. Bu neymiş şurada? Neyse. İşte tam buradan beri geçiyor arkadaşlar kurtlar tintin. Ya buradan geldiler. Bakın ya buraya beri geliyorlar ya buraya beri. Bir yol var. Muhtemelen şu yolu kullanıyorlar arkadaşlar. Bakalım. Buralarda herhangi bir şekilde bir tüy müy var mı? Hani geçerken ağaca takılmış olabilirler arkadaşlar. Bu arada davarım yalnız değil ha. Yani yalnız değil derken yalnız ama şey yok. Böyle yerlere şey takılmış olabilir arkadaşlar. O yüzden bu arada telefonumla çekiyorum. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi sallama var. Hani sabitleme modu olmadığı için arkadaşlar. Burayı sürekli kullanıyorlar. Kurtlar. Davarım aşağıda arkadaşlar. Gitmediyse. Abi buraya böyle bir geldiler var ya. O an size gösteremedim arkadaşlar. Bakın paşaya bakın. Oğlum. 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 O ne lan? Bakın. Buraları ananı satayım. Bunlar ne lan? Oo, domuzlar ne yapmış arkadaşlar bunları ya? Bakın. Bu siyah yerleri arkadaşlar domuz burnuyla yapmış. Oğlum, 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 oğlum. Domuz buraları şeyle yapmış arkadaşlar. Bakın kurt dışkısını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu şöyle detaylı bir şekilde göstereceğim. Bakın bu kurt dışkısı arkadaşlar. Nereden anladı dersen bakın kemiği görüyorsunuz mu? Muhtemelen bir oğlan kemiği arkadaşlar bakın. Ayak şeyi. Tam o bileğinin olduğu yer. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte burada tam bu yolu sürekli kullanıyor arkadaşlar. Bu yolu sürekli kullanıyor. Paşa hemen aşağı indi. Kokluyor oraları. Oğlum niye o? Niye gidip odaklıyorsun ya? Hadi kızım hadi. Hava da biraz sıcak arkadaşlar. Tam öğlenin sıcağına kaldık. Normalde bugün video çekmeyecektim. Ama paşa'ya hazır gelmişken dedim. Bakın burada da kaç kere göstermiştim bu dışkıları. Hazır gelmişken göstereyim dedim. Bakın. Fotokapanımızı bir ara buraya koymuştuk. Ama burada şey olmuyor arkadaşlar. Şuraya bile kurabiliriz. Eğer bu yolu kullanırsalar tabi. Sürekli bu yolu kullanmıyorlar arkadaşlar. O yüzden dolayısıyla Oraya vurduk. Öyle bir sonuç elde ettik. Her neyse işte varım yanına gideyim arkadaşlar. Kaydımız olmadı, tekrar başlarız. Evet arkadaşlar. Hava soğudu. Ateşimi yakayım dedim. Şimdi birkaç konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Hazır ateşin başında. Elimizi kolumuzu ısıtırken. Köpeklerimiz yine av peşinde. Ben de karnımı doyurdum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi davarımız pelit yiyor. Allah'a şükür pelit çok. Bizim paşamız da ağacı gözlüyor. Sincap avlayacak arkadaşlar. Sincap bekliyor orada. Şimdi katılanlar olur, katılmayanlar olur dediğim arkadaşlar. Herkese saygı sevgi çerçevesi içerisinde şöyle görüşlerini belli edebilir. Normalde canlı yayında yapmamız lazım ama arkadaşlar bazen canlı yayında sorun oluyor. O yüzden video şeklinde anlatmak istiyorum biraz. Çok da konuşmayacağım arkadaşlar. Şimdi mesela bir kurt mu güçlü, bir köpek mi güçlü diyoruz sürekli. Ya da paşa mesela sağlıklı bir kurdu boğabilir mi? Ya da kurtlar neden köpeklerden güçlü? Bu gibi sorulara biraz cevap vermek istiyorum. Sabah canlı yayında biraz anlattım ama katılmayanlar için. Şimdi arkadaşlar bizim burada arkadaşlar ateş de patlıyor ha. Bizim burada mesela iki tane kurt var diyoruz. Bir tane daha vardı. Yaşlı olan. Onu paşa boğdu dedik arkadaşlar. Paşa onu öldürdü dedik. Şimdi eğer o kurt sağlıklı olsaydı, yaşlı olmasaydı paşa onu boğabilir miydi? Arkadaşlar paşa değil, paşa gibi iki tane köpek olsa kolay kolay sağlıklı bir kurdu boğamaz arkadaşlar. Bir de o cüssedeki bu kurdu. Yani bakın sadece paşa değil, paşa gibi iki tane olsa eğer o kurt sağlıklı olsaydı boğamazlardı. Paşa kurdu nasıl boğdu? Tahminimce arkadaşlar ben görmedim o kurdu ama köyden birkaç kişi görmüştü. Yaşlı bir tane kurt var dolanıyor diye. İnsanlardan kaçmıyor falan filan dediler. Muhtemelen o kurt. Yani tüyü üstü fazla yok dediler. Çünkü kurdun bir tarafında fazla tüy yoktu arkadaşlar. Yani tüyleri dökülmüştü. Hatta böyle sağlıklı bir kurt olmadı zaten tüylerinden belliydi.
Yani sağlıklı bir kurdun arkadaşlar tüy yapısı falan böyle hani çiçek gibi olur. Yani bakımlı bir kurdun diyeyim daha doğrusu. Ha bizim ormanlarımızdaki kurtların %80'i zaten bakımsız. Yani çelimsizler, güçsüzler. Yani bunu neden diyorum arkadaşlar? Çünkü düzenli bir şekilde yiyecek bulamıyorlar. Tek yiyecek kaynakları işte atıyorum dağdaki karaca, domuz falan. Hani bunları yakalayamadıkları zaman evcil hayvanlara sarıyorlar. Evcil hayvanlarda arkadaşlar şimdi köpekleri, millette köpek çok olduğu için mesela adam sürüsünü koruduğu için ne oluyor? Bir sefer sürüden de alamıyorlar. Bir sefer koca kurt yani fareye kalıyor, şeye kalıyor, tavşana kalıyor yani. Anlatabildim mi? Yani onlarla beslenen bir hayvan ne kadar büyüyebilecek? Mesela şimdi Kanada kurtlarına diyoruz ki çok iriler. Niye Türkiye'deki kurtlarla aynı değiller? Yani aslında kurtlar farklı kurt mu? Hayır. Genleri mi farklı? Hayır arkadaşlar. Hepsi normalde aynı kurt. Ama yiyecek bolluğu, azlığı kurtların gelişip gelişmemesine neden oluyor. Ya mesela arkadaşlar atıyorum Afrika'daki bir insanla mesela aç bir insan bir çocukla yani Türkiye'deki mesela durumu iyi olan bir ailenin çocuğu bir mi? Yani bunun gibi işte. Yani yiyeceğe bağlı olarak kurdun gelişmesi, sağlıklı olup olmasını anlayabiliriz. Türkiye'de hal böyle olunca çok yiyecek sıkıntıları çektikleri için kurtlar gelişmiyorlar yani. Zamanla da evrimleşe evrimleşe zaten ufallamışlar artık. Artık genleri de ufalmış arkadaşlar. Ha bakımlı olsun mesela bir yavruyu mesela bir insanoğlu büyüsün bir kurt yavrusunu Türkiye'deki. Ya emin olun arkadaşlar çok gelişir. Hani annesinde vaktinden ayrılmış olsun. Annesinden vaktinde ayrılsın annesinden. O kurda bir de insan bakmış olsun. Emin olun gelişir yani. Gelişebileceği yere kadar gelişir. Şimdi niye arkadaşlar mesela bir köpek bir kurttan güçsüz diyoruz? Mesela 70-80 santimlik bir köpekle 80 santimlik kurt yan yana geldiğinde neden kurtlar köpeklerden daha güçlü olduğunu sizlere söyleyeyim. Sabah da dediğim gibi anlattım arkadaşlar. Tabii ki de çok basit bir şekilde. Yani kurdun tasması yok. Yani kurdun boynunda zincir yok. Günlük kaç kilometre gezdiğinin haddi hesabı yok yani. En kötü ihtimalde 25-30 kilometrelik alanı tarıyorlar yani günlük. Hal böyle olunca şimdi arkadaşlar dedik boynunda zincir olmadığı için yani bir yerde bağlı olmadığı için kurt ne oluyor? Sürekli aktif. Sürekli aktif olunca ne oluyor arkadaşlar? Nefes oluyor. Yani nefes dediğim arkadaşlar bu ciğer yani.
Mesela bir sporcuyla düzenli olarak spor yapan bir adamla mesela atıyorum arkadaşlar bir futbolcuya en kısası futbolcu. Birçoğunuz futbolu meraklısınızdır. Yani bir futbolcu kadar koşabilir misin? Adam sadece ilk yarıda atıyorum 4-5 kilometre yapıyor mesela. 6-7 kilometre, 10 kilometre yol yapıyor mesela. İşte 15 kilometre yol yapanı var mesela. Daha sadece ilk yarıda. Yani arkadaşlar affedersiniz de adamlar köpek gibi koşuyorlar yani. Hani birçok insan da der adamlarda köpek ciğeri var diye. Yani çünkü bu da neyden kaynaklaşıyor? Düzenli antrenman yapmaktan. Açık konuşayım, ben dağlarda olduğum halde arkadaşlar bir futbolcu kadar koşamam. Her ne kadar düzenli olarak biz de belli bir mesafe yürüsek de bir futbolcu kadar koşamam. Tıkanıp kalırım. Yani düzenli antrenman yapmaktan kaynaklı bir şey. Adamlar mesela köpeklerin şampiyonu, mesela dövüş şampiyonluğuna hazırlıyorlar. Mesela ne yapıyor? Adam düzenli olarak köpeğe koşturuyor. Ondan sonra yok arkasına teker bağlıyor. İşte güçlensin köpek diye. Nefesi açılsın diye. Kas yapsın diye. Bunu niye boşa mı yapıyor arkadaşlar? Mesela ben bilmem arkadaşlar ama ben duyduğuma göre bu işte en önemli şey nefesmiş. Yani bu ciğer sağlamsa, nefesi varsa bir köpeğin, diğer köpekten güçsüz bile olsa, diyelim ki arkadaşlar atıyorum 70 santimlik bir köpek 90 santimlik bir köpeğe karşı geldiği zaman, ikisini yan yana gördüğünüz zaman dersiniz ki lan dersiniz bu köpek bunu nasıl boğacak? Mesela 70 santimlik köpek 90 santimlik köpeği nasıl boğacak dersiniz. Ya da boğabilir mi dersiniz? İlk etapta güç, ondan sonra boy avantajı olsa da arkadaşlar, eğer o 90 santimlik köpeğin nefesi açılmamışsa, yani hantalsa, emin olun o 70 santimlik köpek onu boğacaktır bir zaman sonra. Atıyorum 5 dakika sonra, 10 dakika sonra, 15 dakika sonra. Çünkü büyük köpeğin nefesi bir yere kadar gider. O köpek nefesi kesildiği andan itibaren daha kendini koyuverir arkadaşlar. Yani çatlamanın noktasına gelir. Böyle olduğu zaman da ne oluyor? Köpek zaten serilip yatıyor. Mesela önceden şey yasak değildi. Köpek dövüşleri yasak değildi. YouTube'da olsun işte belli bir sitelerde izleyebiliyorduk. Sonradan yasaklandı. Benim çocukluğumda yasak değildi mesela. 2007'lerde, 2006'larda ya da ben bilmiyorum arkadaşlar. Biz belki farklı sitelerden izliyorduk. Bilmiyorum, yasak değildi diye biliyorum. İzliyorduk mesela. Çok meraklıydım köpek boğuşlarına. Sürekli izliyordum arkadaşlar. Hal böyle olunca oradan da bir şeyler gördüm aslında. Öyle boğuşlardan. Dediğim gibi nefes çok önemli. Kurtta da nefes olduğu için arkadaşlar, yani 90 santimlik bir köpeğe götürdüğünüz zaman bir kurdu öldürecek diye bir şey yok yani. Hani 70 santimlik bu kurdu kesin bu boğar diye bir şey yok.
Nefesle alakalı bir şey. O yüzden arkadaşlar doğada da sürekli kurtlar antrenman yaptığı için ister istemez kurtlar her türlü güçlü oluyor arkadaşlar. Bir de en kısa örnek, mesela çok yakından kurtları inceleme fırsatım oldu. Atıyorum arkadaşlar köpeğin dişi, mesela köpek dişi böyleyse, serçe parmağım gibi ise kurdunki böyle arkadaşlar, baş parmağım gibi kalın. Yani bütün, bir de onların diş yapıları köpeğe göre daha farklı. Yani %100 aynı diyemeyiz arkadaşlar. Onlarınki daha kalın böyle. Aslında fiziki olarak, boy olarak küçük bile olsa yani köpekten birçok şey olarak, yani böyle öldürücü silah olarak dişidir. O akciğer nefestir işte. Bunlar olduğu sürece kurtlar köpeklere oranla daha güçlü oluyorlar. Zaten bu yüzden arkadaşlar bir kurdun üstüne işte atıyorum 3 köpek 4 köpek salınıyor. Çünkü bir köpek baş edemeyecek. Bir de kurdun gayesi kendini korumak olduğu için diş atar. Yani sürekli diş atar. O diş attığı sürece de hiçbir köpek kolay kolay yanaşamaz yani. İşte o yüzden zaten kurtçu köpek, bu kurtçu bu değil diye ayrım yapılıyor arkadaşlar. Yani o dişi yiyeceğini bile bile o kurtçu köpek gider ona, girer. O yarayı alacağını bile bile. Yani dövüleceğim mi? Ben bundan yara alır mıyım? Bu benim bir yerimi ısırır bırakmaz mı diye düşünmeyecek. Kurtçu köpek gider ölümüne dalar. Kurtçuysa eğer, böyle gerçekten o cesaret varsa bir köpekte. Ama maalesef ki her köpekte de o yok işte yani. Cüsse var, boy var, şey var ama hiçbir şeye yaramıyor yani. Anladın mı arkadaşlar? Önemli olan o cesaret. Atıyorum mesela bir Dogo Argentino. Ondan sonra domuza sarıyorlar mesela. Domuz videoları var Facebook'ta birkaç tane Facebook'ta, YouTube'da izlemiştim. Hani dogolar av köpeği arkadaşlar. Domuz av köpeği ya. Bu yüzden dolayısıyla salıyorlar. Mesela dogonun yanaşamadığını ufak bir fini gibi bir şey salıyorlar arkadaşlar. O gidiyor kurdun karnının altına bir giriyor, döneliyor da döneliyor mesela. Hiç korkmuyor. İşte arkadaşlar aslında finolara dikkat ederseniz fino köpekleri büyük köpekler oranla daha cesaretli oluyorlar. Yani bunu fark ettim. Hani aslında köpekler küçüldükçe sanki cesaretleri büyüyormuş gibi oluyor. Yani bu zamana kadar yıllarda hep bunu gördüm. Finolar çok sert, sert köpeklerdir mesela. Çok ısırgan köpeklerdir. Küçüklerdir. Hiç boyları yoktur ama koca köpeğe kafa tutarlar. Bu da ayrı bir şey arkadaşlar yani. Hani bu da <laughs> ayrı bir soru işareti mi diyeyim, ne diyeyim. Her neyse. Yani arkadaşlar bu kurdun köpekten güçlülüğü bu. Yani güçlü bile olmasa, hani aslında güçlü diyoruz. Belki de güçsüzdür. Yani atıyorum bir köpekte kas gücü belki de daha fazla. Atıyorum arkadaşlar 100 kiloyu mesela bir traktörü bağlıyorsun çekiyor. Yani bir köpek bir kamyonu bağlıyor çekiyor mesela. Yani atıyorum. Hani o şekilde belki de o şekilde bir kurt onu çekecek güce sahip değildir. Bakın buraya dikkat edin. Belki de o traktörü çeken köpek kadar güçlü değildir bir kurt. Eğer mesele güçse. Ama arkadaşlar işte her şey güçten ibaret değil yani. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan nefes, önemli olan o idman, önemli olan o spor. Ciğerin sağlam olması lazım.
Ha çoban köpekleri de sürekli arazide olduğu için arkadaşlar onlarda da ister istemez ciğer oluyor yani. Anlatabildim mi? Hani o şey var. Böyle ateşimi kapatayım da arkadaşlar. Şey olmasın. Bir yere gitmesin. Zaten burada öyle yanacak bir yerde yok da. Şöyle kapattık etrafını toprakla. O da hiçbir şey olmaz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Evet. Neyse arkadaşlar. Yani önemli olan aslında güç değil. O nefesten kaynaklı bir şey arkadaşlar. Yani güç bir yere kadar. Hani anlatabiliyor muyum? Sonuçta boğmak için bile mesela bir köpek güçlü diyelim kurttan. Boğmak için bile bir efor sarf etmesi gerekiyor değil mi? İşte o zaman bile arkadaşlar köpek çok yoruluyor gerçekten. Mesela paşa kurdu öldürüp geldiğinde abi köpek ölmüş gibiydi ya, böyle hayatından bezmişti yani. Her tarafı bitmişti, her tarafı kandı. Yani öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani bir köpeğin bir kurtla boğuşması, bir köpeğin diğer köpekle boğuşması kolay bir şey. Nefes nefese kalıyor köpekler yani. Şimdi mesela bizim paşanın birkaç bir de kilo farkı da var arkadaşlar. Yani kilo da çok önemli. Fazlalığı var arkadaşlar yani paşada. Ben bir de kış ayı da yani üşümesin diye fazla veriyoruz ama paşanın biraz fazlası var. Zayıf olması lazım. Biraz zayıflaması lazım. Tank gibi arkadaşlar. Yani tamam ağırlık bir yerde belki bir işe yarayabilir. Kurdun üstüne abandığı zaman onu yerden kaldırmayabilir ama ne kadar ağırlık da onun koşmasını engelliyor. Dün gece mesela ava gittik. Ağız açık kaldı. Har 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 kaldı. Yani adım atamadı köpek. Belli bir zaman sonra birkaç kere bir şeyler kovaladı. Muhtemelen de kurttu arkadaşlar. Tabi karanlıkta görükmedi ama. Çünkü ancak kurt o kadar kaçabilir. Tilki milki olsa yakalardı. Yani anlatmak istediğim olayı muhtemelen anlamışsınız arkadaşlar. Bana diyorlar işte yorumlarda görüyorum. Ya bu köpek bu kurdu nasıl boğacak tek başına falan filan. Öyle bir şey olabilir mi diyenler var otomatik olarak. Doğru arkadaşlar. Öyle yani kolay kolay bir köpek bir kurdu boğamaz yani. Bak bir köpek bu kurdu kolay kolay demiyorum yani. Sağlıklı bu kurdu boğamaz. Her iddiasına da girerim. Yani her iddiasına giriyorum arkadaşlar. Eğer köpek eşit şartlarda. Bakın şartlar eşit olsun. Şartlar eşit olacak ama. Kurt sağlıklı olacak. Ben bu iddiamın arkasındayım her zaman için. Bakın benim köpeğim kurt boğduğu halde ben bunun iddiasının arkasındayım. Yani bir kurt yaşlı bile olsa yani böyle çok zor durumda olmadığı sürece yine boğamaz. Demek ki bizim paşanın boğduğu bu kurtta bir anormallik varmış arkadaşlar yani. Hani ya içeriden bir yarası vardı, bir şey vardı yani. Yoksa başka türlü boğamaz. Ama yani paşamız da arkadaşlar öyle yani harbiden paşa yani maşallah. Öyle siz bu köpeğin böyle videolarda gıcık olduğuna, böyle çelimsiz olduğuna bakmayın. Yanına gelseniz böyle yanına yaklaşmaya korkarsınız yani bu köpeğin. Öyle köpek zaten yüzündeki yaralar. Bakın köpeğin Yüzündeki yaralar bu tarafında olsun, öbür tarafındaki diş izleri, yani burnundaki, yüzündeki yaralar her şeyi kanıtlıyor arkadaşlar. Köpeğin ne kadar şey olduğunu. Daha göremedim arkadaşlar. Açık konuşayım, bir şöyle kurt kaçarken bunun kovalayıp kovalamadığını ben göremedim şu anda. Yani inşallah bu kış boyunca onu göreceğiz. Dün akşam dediğim gibi bir şey kovaladılar ama ne kovaladıklarını bilmiyorum arkadaşlar. Deli gibi gitti. En ufak bir tedirginlik yoktu. Bilmiyorum. Her şey güzel olacak inşallah bu kışın. Çünkü köpeğimiz çok cesaretli. İnşallah köpeğimizi de yıldırmamaya çalışacağız. Yani bir sıkıştırtmamaya dikkat edeceğiz. Hem davarımızı güdüp hem böyle aksiyon videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah bir şeyler anlatmaya çalışmışızdır. Bir şeyleri de sizlere, özellikle de genç kardeşlerimize, çünkü bilmiyorlar. Böyle kara borsa gidiyorlar biraz gençler. Hani orta yaşlar zaten biliyor arkadaşlar neyin ne olduğunu. Ama genç kardeşlerimiz için neden kurdun bir köpekten güçlü olduğunu anlatmaya çalıştım. Aslında arkadaşlar dediğim gibi ortada güç testi yapılsa belki bir köpek kurdun güç olarak kurdu geçebilir. Ama önemli olan o nefes arkadaşlar. Yani nefesten kastım şu: siz bu kurdu sadece kafeste yetiştirin. Yani kulübede yetiştirin. Hiç o köpek, o kurt herhangi bir antrenman yapmasın. Sürekli kafeste büyümüş bu kurt da emin olun doğadaki bir kurtla karşılaştığı zaman yenilir arkadaşlar. Çünkü nefes çok önemli. Dövüşürken çok efor sarf ediyorlar arkadaşlar. Yani eğer öyle bir şey olmasaydı ringdeki dövüşlerde de mola diye bir şey olmazdı arkadaşlar. Ya da maçlarda mola diye bir şey olmazdı. Abi niye mola versin ki? Adam o zaman 90 dakika oynasın yani. İster istemez insan oğlu da yorulduğu gibi hayvanlar da bir zaman sonra yoruluyorlar arkadaşlar. Niye mesela atıyorum sakatlıktan dönen bir futbolcuyu işte en son 60'tan sonra, 70'ten sonra, 80 dakikadan sonra oyunu alıyorlar? Çünkü o kondisyonu sağlaması lazım. Ne oluyor? Zamanla oynadıkça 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 açılıyor arkadaşlar. Yani açıldıkça da artık ilk 11'de oynamaya başlıyor yani. Ama işte kurtlar sürekli aktif oldukları için onlar sürekli ilk 11'de. Her zaman için köpeklere karşı. Yani en güzel örneği şu arkadaşlar. Yani bir teknik direktörün elinde 11 tane kurt varsa hani her zaman için önceliği o kurtlar olacaktır. Köpeklere sonradan oyuna sokacaktır. Çünkü onlar her zaman için kondisyonlular arkadaşlar. Onlar her zaman için hazırlar. Hazır oldukları müddetçe de oynamaya devam edecekler diyelim arkadaşlar. Biraz edebiyat yaptık ama inşallah bir şeyler anlatmaya <laughs> çalışmışızdır. Neyse arkadaşlar, şimdilik yavaş yavaş ben köye gidiyorum zaten. Bugünlük videomuz da böyleydi. İnşallah beğenebileceğiniz bir video olmuştur. Çok konuştuk, hakkınızı helal edin. İnşallah boş konuşmamışızdır. Size her zaman olduğu gibi ben güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.